Merhaba arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sabahımız oldu çok şükür. Yeni güne Bismillahirrahmanirrahim. Sağlıklı, sıhhatli sabahımızı yaptık. Ama bir fırtına, bir fırtına anlatamam bugünkü. Çocuklarım uyuyor daha. Küçük kızım kalktı dersin başında. Büyüklerim uyuyor. Hemen dedim bir kahvaltı hazırlayayım. Sonra da kahvaltı telaşını atlatayım. Misafirlerim gelecek bugün. Dün bahçede de demiştim. Hemen bir poğaça, kek. Son zamanda da bir kısır yapacağım arkadaşlarıma. Tamamdır. Önce çocuklarıma güzel bir kahvaltı yapayım sabah. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız da bizler gördüğünüz gibi çok şükür iyiyiz. Koşuşturma. <laughs> Benim sadece hayat koşuşturma. Şu patateslerimi de hemen tavaya atıp kızartıvereyim kahvaltıya. Çayımın da suyu kaynadı bir yandan. Çayımı da demleyeyim arkadaşlar. Oh. Mis. Kahvaltı yaparken de bunu sobanın üstüne götürürüz. Sıcacık orada durur. Bunu da koyalım. Hemen patateslerimi hazırlayayım kızartmaya. Patateslerim olmak üzere arkadaşlarım. Yumurtalarımı da koydum bir yandan. Şimdi de tahin pekmez yapacağım. Şu pekmezimiz de siyah üzüm pekmezi. Harika bir tadı var. Biliyorsunuz ben pekmezi çok seviyorum. Özellikle dut pekmezi çok tüketmiştim. Bu da siyah üzüm pekmezi. Bunun tadı da çok güzel. Hem sağlık için de çok iyi. Onun için sabah şöyle çocuklarıma tahin pekmez yapayım. Doğal çikolata gibi.
Rengi de pek güzel oluyor pekmezle. Şunları da kaldırayım. Bir yandan poğaça mayalayacağım, bir yandan kek yapacağım. Hangisini önce yapayım bir bakayım. Şu kahvaltılıklarımı bir toparlayayım da. <coughs> Gıcık öksürük var bugün. Niye bilmiyorum. <coughs> İyi değil. Esra ikimize şifayı kapacağız. Kahvaltılıklarımı hazırladım da arkadaşlar, kahvaltı sofrasına oturmadan ben bir keki atayım. Oyalanmayayım. Çünkü sofrada şimdi oyalanırız. Geç vakit olur. Şöyle 3 yumurtayı hemen kırayım. Portakallı kek yapacağım arkadaşlar. Portakallarımız da çok. Şu anda tam mevsimi. Böyle sıktım bakın mis gibi. Bir tane de portakalın rendesiyle kek yapacağım. Çırpıcımı alayım hemen. Şöyle 1,5 bardak şeker atacağım. Şöyle yumurtamla şekerimi çırpayım. Yumurtamızla şekerimiz bayağı oldu arkadaşlar. Şöyle bir su bardağından eksik sıvı yağ koyuyorum. 1,5 bardak da portakal suyu. Portakal suyunu da koyunca şöyle güzelce tekrar karıştırayım. Portakal kabuğunun kokusu da oradan geliyor arkadaşlar ki kek de nasıl güzel oluyor. Limonlu da yaparım. Ben limonun kabuğunu da koyarım. Evet. Portakalın kabuğunu da atayım.
Bunu da azar azar alacağım arkadaşlar. Fırınımı da yaktım. Hemen. Un her zaman kıvamına göre alın. Size de tavsiyem. Çünkü ölçüsü farklı olabilir herkesin. Unun içine şöyle kabartma tozlarını da atacağım. Hepsi bir karışsın diye 1,5 paket kabartma tozu koyacağım. Bir paket vanilya. Karıştırıyorum. Rengi de pek güzel oldu. Biraz daha alacak. Kontrollü kontrollü ekleyeyim. Çok sert bir kek olsun istemiyorum. Yumuşacık. Çok az daha. Şöyle yarım kaşık daha tamamdır. Yeterli. Kek kalıbında yapıyorsanız illaki yağlayın, unlayın, kolay çıksın kek kalıbınızdan kek. Kalıpta yapacağım ben de, bazen tepsiye döküyorum. Kıvam o kadar güzel oldu ki bakın. Bu şekilde. Hemen kek kalıbımı yağlayayım, unlayayım arkadaşlar. Fırına göndereyim. Kek kalıbımı yağladım. Şöyle un fazlası şöyle atayım. Kek hamurumu da dökeyim. İnşallah kıvamında güzel bir kek olur. Hani kekte aman bir kek değil de onun da tadı çok önemli. Güzel bir kek benim için çayın yanında vazgeçilmez arkadaşlar. Hani illa böyle çok özel pastalar, kekler önemli değil.
İnşallah kıvamı kadar tadı da güzel olur. Doğru fırına. Fırını açmıştım zaten. Tamamdır. Ben de ellerimi bir güzel yıkayayım. Çocuklarımı kaldırmaya, kahvaltılarını hazırlayayım. Hemen kahvaltı başına. Kahvaltılar yapıldı. Bulaşıklarımızı topladık. Çaylarımızı içtik. O arada bakın kekim de pişti. Kokusu filan mis gibi. Kekim hazır arkadaşlarım. Şimdi hemen poğaçamı mayalayacağım. O arada da bu mayalanırken ben evimin içini toplayacağım. Ne yapacağız? İlk önce şöyle 3 yemek kaşığı kadar şekerim var arkadaşlar. Bunu koyacağım. Su alayım, ılık su. Ilık su, ılık süt, birer bardak. Su da hazırdı hemen. Şöyle şöyle bardaklarla yapacağım ben bugün biraz kalabalık olacağı için. Normalde su bardaklarıyla yapabilirsiniz. Sütümü de koyacağım. 1'e 1. Bir su, bir süt. Şekerimi de koydum. Şöyle göz kararı tuzumu da atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar ya da şöyle 2 çay kaşığı kadar attım. Şöyle paket kuru maya kullanacağım bugün. Tabii kesemiyorum. Hemen. Evde kalınca da boğazla uğraşıyoruz değil mi arkadaşlar? İş olduğu zaman bağda bahçede durmuyorum. <laughs> Şöyle mayamı da attım. Şu yumurtamın beyazını içine koyacağım. Sarısını üzerine arkadaşlar. Hemen ayırayım onu. Şöyle. Tamamdır. Şunu da atayım. Bu da tamam. Şöyle sarısını ayırdım arkadaşlar. Bu kenarda dursun. Bu koyduğum malzemeleri bir şöyle çırpacağım arkadaşlar. Bakın. O mayayla şekeri şöyle bir de yağ koyacağım. Hemen geliyorum. Onu da Çiçek yağı kullanıyorum arkadaşlar. Hamur işlerinde ben zeytinyağı kullanmıyorum. Şöyle küçük bardakla da yağımı koydum. Tamam. Çok kolay. Hani poğaça benim düzgün düşmüyor diyen arkadaşlar için birebir suyunu, sütünü, yumurtanın akını, yağını koyduktan sonra şekerin tuzu, şöyle de bir şeker eriyene kadar çırpacağız. Unumu da koyayım arkadaşlar. Yumuşacık bir kıvam olana kadar ununu ilave edeceğiz. Kıvam zaten hamur işlerinin çok önemli. Kekte de öyle, tatlıda da, poğaçalarda da. Yavaş yavaş böyle döküyorum ama ben onu yavaş yavaş aldırım. Elimle yoğuracağım arkadaşlar. Şöyle şöyle. Yumuşacık bir hamurumuz oldu mu mayalanmaya bırakacağım. Bir saat mayalansın. Ben şimdi onu sobanın başına götürürüm. Sıcacık hemen mayası geliverir. Hamur da pek güzel olacak arkadaşlar sanki. Ununu aldıkça yumuşacık oldu. Çok sert hamur yapmayın arkadaşlar. Poğaçanız hem çok kabarmaz hem de çok sert olur. Birazcık daha alacağım. Son sıra elimi şöyle hafif yağlayıp toparlıyorum hamurumu. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Poğaçanın hamuru da çok güzel yoğrulursa güzel olur.
Bakın poğaça hamurum oldu arkadaşlar. Hiç elime yapışmıyor. Yumuşacık bakın. Bu şekilde olacak. Şimdi ben bunu ağzına bir kapak kapatacağım sobanın yanına. Normal odada da kaloriferli artık herkesin evi genelde. Üstünü örteceğiz. Yazın zaten hiçbir şeye gerek yok. Anında geliyor. Ellerimi yıkayayım ben. Bunu bekletmeye bir saat bekleteceğim arkadaşlar. O arada ben gidip de evlerimi süpüreyim. Şu unumu da arkadaşlar şöyle kavanozuma koyuyorum. İyi oluyor. Hemen boşaltayım da. Hamurumu koydum, geldim sobanın başına. Dengeli tutmayınca oradan taştı. <laughs> Benim işler koştur koştur arkadaşlar. İnanın ki hiç sakin, yavaş işim yok. Koştur koştur. Koştur koştur. Ama böyle olması güzel. Evet. Şunu da koydum. Dökülenlerimizi de silelim. Poğaçalarım pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Yumuşacık. Aldım fırından, şimdi ılıklığıyla koyayım yerine, ağzını kapatayım. Şöyle bir yandan boşaltmaya başladım. Birazını böyle yaptık. Birazını da böyle mis gibi ama bakın yumuşaklığına. Çok güzel. Hemen bunları poşetleyeyim arkadaşlar ben. Kısırımı da şöyle malzemelerini hazırladım arkadaşlar. Bulgurun suyunu koydum. Bu şişti. Yeşilliğim de hazır. Limonu da sıkacağım hazır. Hemen biraz sonra yapıp karıştıracağım bunu arkadaşlar. Önceki videolarda zaten göstermiştim. İkramlıklarım çok şükür hazır.
Kısırım da oldu arkadaşlarım. Rengine de bakın. Pek güzel oldu. Geçen yapılışını da zaten beraber yapmıştık. Onun için bugün tarifini göstermedim. Kısırı da hazırladım. Bileyen şimdi bunu kim yiyecek diyorsunuz değil mi? Arkadaşlarla biz yiyeceğiz <laughs> hepsini. Ondan sonra diyorsunuz ha siz rejime karar verdiydiniz. Benim rejim gene gitti tabii. <laughs> Ellerimi yıkayayım artık. Şöyle bitti bu da. Misafirlerimi gönderdim. Çok güzel oturduk. Harika bir gün geçirdim dostlarım. Ortalığımı topladım misafirler gittikten sonra. Küçük kızımla büyük kızımla biraz dinlenmek için uzandılar sıcacık sobanın başında. Biliyorsunuz küçük de biraz böyle vücutta kırıklık başlamıştı onun. Havalar çok sert birkaç gündür. Herhalde ondan o dinleniyor. Çok kötü değil çok şükür de. İkisi de dinleniyor. Ben de işim gücüm bitti ya. Bir dedim şöyle sıcacık bir çay koydum. Yaptıklarımdan birer parça böyle koydum. Sobanın başına gidip keyif yapacağım arkadaşlar şimdi. Onlar yedi çok şükür. Biraz sonra kalkarlar. Kısırımın üzerine de böyle sos yaptım demiştim ya acılı. Ondan döktüm. Kısırımın tadı mükemmeldi arkadaşlar. Gerçekten hani ben yaptım diye değil. Güzeldi. Portakallı kekimiz de öyle, poğaçamız da öyle. Klasik üçlü. Ev keki, ev poğaçası, kısır. Vazgeçilmezimiz bizim oturduğumuz zaman. Çok şükür güzel bir gün geçirdim bugün. Videomu da burada sonlandırayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.